Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfaktaki fayanslarımızı nasıl temizliyoruz ve nasıl pırıl pırıl yapıyoruz onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben Porçöz ekstra yağ çözücüyü kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi her tarafına sıkacağım. Her tarafına sıkıyorum. Evet arkadaşlar, her tarafına sildim gördüğünüz gibi. Biraz bekleyeceğim. Daha sonra mop ile sileceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağlar ve isler akıyor arkadaşlar. Şimdi biraz bekledim. Daha sonra mopumu alıyorum ve siliyorum arkadaşlar. İsterseniz bu bezi çıkartmadan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir bez koyup ve onunla da yapabilirsiniz. Bu bez kalabilir içinde. Böyle de kullanabilirsiniz. Ben böyle kullanıyorum arkadaşlar. Kolaylıkla siliniyor. Ellerinizle de silebilirsiniz arkadaşlar bez yardımıyla. Mop yoksa. Ama pırıl pırıl oluyor arkadaşlar. Yağ çözücüyle kesinlikle silmelisiniz. Mutfak olduğu için yağ, yağlar çok oluyor. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Harika oldu. Şimdi yakından da göstereyim size arkadaşlar nasıl parladığını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl oldu. Hiç leke bile kalmadı. Kurulamaya bile gerek kalmıyor arkadaşlar mopla sildiğiniz zaman. Gördüğünüz gibi. Öbür tarafıma geçeyim arkadaşlar. Bu tarafa, kapı tarafına. Evet arkadaşlar, kapı tarafıma da geçtim. Şimdi gene porcusunu sıkıyorum. Her tarafını. Burayı da aynı şekilde uygulayacağım arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyip mopumla geri sileceğim gene. Evet arkadaşlar, mopumu yıkadım bezini. Şimdi yapıyorum.
Çok basit, kolayca fayans silebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yöntemle hiç uğraşmadan siliyorsunuz arkadaşlar. Hiç uğraşmadan harika oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da bitti. Harika oldu. Şimdi her tarafı yakından göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl oldu kapı tarafım. Her tarafını gezdireyim. Hiçbir leke kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl fayanslarım oldu. Bugünkü videom da bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.